Olay, Samsun'un Canik ilçesi Gazi Osman Paşa Mahallesi Akbalık Sokak'ta sabah saat sıfır yedi on beşte meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Bülent Cenikli'ye eşine şiddet uyguladığı iddiasıyla evden uzaklaştırma kararı verildi. on beş gündür evden ayrı yaşayan Bülent Cenikli bu sabah evine giderek işe gitmek için evden dışarı çıkan on sekiz yıllık eşi iki çocuk annesi Ayşe Cenikli'ye apartmanın girişindeki merdivenlerden inerken kurşun yağdırdı. Kafasından vurulan ve ağır yaralanan Ayşe Cenikli yüz on iki acil servis ekipleri tarafından ambulansla özel bir hastaneye kaldırılırken yolda hayatını kaybetti. Bülent Cenikli olay yerinden yaya olarak kaçıp Irmak Polis Merkezi'ne giderek olayda kullandığı silahla birlikte teslim oldu. Bülent Cenikli eşini, çocuklarını kendisine göstermediği için öldürdüğünü söyledi. Polis olay yerinde beş adet dokuz milimetre çaplı tabancaya ait boş kovan ele geçirdi. Komşular çiftin sürekli kavga ettiklerini ve karakolluk olduklarını, ölen kadının uğradığı şiddetten dolayı boşanmak istediğini, hatta eşine uzaklaştırma kararı verilince gelip kendisine zarar verir korkusuyla evinin kapı kilidinin bile değiştirmeyi düşündüğünü söylediler. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Anahtar.